Arkadaşlar herkese merhaba. Tüm yarışsever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. üç Ekim itibariyle pazar günü Adana'da iki altılı program var. Bu iki altılı programda ben ikinci altılı üzerinden yaklaşık yirmi liraya ve iki tekli bir şablon çıkardım arkadaşlar. Oldukça mütevazi ölçekte bir şablon oldu. Ee, özellikle şablonumuzda arkadaşlar e, hem yarış e, performanslarını iyi bulduğum, idman değerlerini ve idman derecelerini yerinde e, bulduğum safkanları e, altılımda barındırmaya çalıştım. Ortaya dediğim gibi yirmi liraya iki tekli bir şablon çıktı arkadaşlar. Şimdi şablonumuzu aktaralım. Ondan sonra hem teklerimizi konuşuruz hem de videomuzu arkadaşlar bir şekilde sonlamaya bakarız. Çünkü çok fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Kısa video olsun. Canınızı da sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi üç Ekim'de pazar günü Adana'da ikinci altılıda arkadaşlar günün ilk ayağı bin dört yüz kum üç yaşlı Arapların şartlı beş yarışı. Ben burada Ankara'dan özellikle son galobunda altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi galobunu mükemmel bulduğum altı numaralı Yunus Şah'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncesinde altı yüz galobunun öncesinde binini bir on, dört yüzünü yirmi sekiz bıraktı. Yine Ankara Kabakum galobu mükemmeldi. Yarış videosunu, e, özür dilerim, idman videosunu izledim arkadaşlar. Gerçekten Yunus Şah çok akışlıydı bin galobunda. Sonrasında yaptığı altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi galobunu taşıyıp Adana'ya geldi. Bu şartlı beş yarışı koşacak. Arkadaşlar elli yedi kilo. Rakibi e, bir numaralı Yıldırım İzi. Handikap puanı çok yüksek. Ayrıca bu grup için de e, söylüyorum. Bu grubun üzerinde bir isim arkadaşlar Yıldırım İzi. Yalnız Yunus Şah'la aralarında bir üç kiloluk fark var diye öncelikle e, önceliği Yunus Şah'a verdim altı numaraya. Sonrasında bir numaralı Yıldırım İzi. Daha sonra etkili jokey ile iki numaralı Akibet ve apranti kilo indiriminde üç numaralı arkadaşlar Kırat Kızı. Tekrar ediyorum. altı numaralı Yunus Şah favorim. bir numaralı Yıldırım İzi rakibi. Sonrasında iki numaralı Akibet ve üç numaralı Kırat Kızı diğer rakipler arkadaşlar. altı, bir, iki, üç ilk ayakta sıralamam arkadaşlar. Günün ikinci ayağında bin üç yüz kum üç yaş tarafları meydan yarışı var. Arkadaşlar ben burada beş numaralı kırk kuruş diyorum. Rakibi iki numaralı Ceza Kesen, sekiz numaralı Hivda Gülü ve İstanbul'dan e, iç saha galopları mükemmel olan, iç saha, güzel iç saha galoplarıyla gelen on üç numaralı Yaheni arkadaşlar. Tekrar ediyorum. beş numaralı kırk kuruş favorim. Rakibi iki numaralı Ceza Kesen, sekiz numaralı Hivda Gülü ve iç, e, İstanbul'dan Adana'ya gelen iç saha galoplarını mükemmel bulduğum on üç numaralı Yaheni arkadaşlar. Benim ikinci ayaktaki sıralamam. beş, iki, sekiz, on üç arkadaşlar ikinci ayağımız. Günün üçüncü ayağı bin üç yüz çim iki yaşlı İngilizlerin dişilerine ait şartlı beş yarış. Arkadaşlar altı numaralı Seriday Ayhan Kurşun'la benim bankom.
Bu altılı e, genel altılı çerçevesinde iki tane tekimiz var. Bunlardan bir tanesi günün üçüncü ayağında koşacak olan altı numaralı Seriday Ayhan Kurşun'la benim e, net bankom arkadaşlar. altı numaralı Seriday mükemmel galoplarla ve yarışlarla geldi. Adana'ya taşındı. İki tane e, biçim birinciliğiyle e, başlangıç yaptı. üçte üç yapacağına inanıyorum arkadaşlar. Mükemmel bir safkan. Günün dördüncü ayağı bin üç yüz çim. dört yaşlı Arapların kısa vade sekiz Ardasan koyu koşusu arkadaşlar. Burada e, dört numaralı Yiğit Batuhan diyorum arkadaşlar. Benim favorim. Rakibi üç numaralı Yener Sultan, iki numaralı Şirin mi Şirin, beş numaralı Benzenci. Tekrar ediyorum arkadaşlar dördüncü ayağı. dört Yiğit Batuhan. Kaçak bir safkan arkadaşlar. Önünde kaçak bitirebilir. Rakibi üç numaralı Yener Sultan, iki numaralı Şirin mi Şirin, beş numaralı Benzenci. Arkadaşlar bu yarışta ortalama dört tane Kaysbert tayı e, koşuyor. Kaysbert safkanı koşuyor. Hangi Kaysbert'i yazmasak o geliyor arkadaşlar. Yani sıkıntılı bir yarış. Ben de hemen hemen e, gelebilecek tarzda yarış koşacaklarını düşündüğüm Kaysbert e, safkanlarını yazdım arkadaşlar. Çok sıkıntılı zor bir yarış. Hani hangi Kaysbert'in hangi Kaysbert'i geçeceği e, meçhul. O yüzden biraz burası sıkıntılı diye sizlere dört üç iki beş şeklinde yazdırıyorum arkadaşlar günün dördüncü ayağını. Günün beşinci ayağı bin üç yüz kum dört yaşlı Arapların e, bölünmüş bir diğer meydanı. Arkadaşlar on iki numaralı Taş Bebek Tay favorim. Rakibi on bir numaralı Sercan'ın önde kaçak bir safkan arkadaşlar. Sonrasında altı numaralı Ada Aylin ve üç numaralı Küçük Şimşek'in oğlu arkadaşlar. Tekrar ediyorum beşinci ayağı. on iki numaralı, numaralı Taş Bebek Tay Ankara'dan güzel galoplar getirdi. Adana'ya taşındı. on iki numaralı Taş Bebek Tay favorim. Rakibi on bir numaralı Sercanan önde kaçak bir safkan. Bir solukta yarış bitirebilir. Sonrasında altı numaralı Ada Aylin ve üç numaralı Küçük Şimşek'in oğlu arkadaşlar. on bir, on, on iki, on bir, altı, üç, beşinci ayakta sıralamam. Günün son ayağı bin dört yüz kum üç yaşlı İngilizlerin dişilerine ait şartlı dört bir yarış. Arkadaşlar ben size burada bir safkanı daha banko olarak önermek istiyorum. Tek olarak önermek istiyorum. Bu isim iki numaralı Canan Hanım arkadaşlar. Bir Apro kızı. iki numaralı Canan Hanım. Apranti kilo indiriminde aprantisi ki yetenekli olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Emre Akkılıç e, idaresinde benim son ayakta iki numaralı Canan Hanım bir diğer bankom arkadaşlar. Şimdi altılımız yirmi lira. Teklerimiz günün üçüncü ayağında altı numaralı Seriday Ayhan Kurşun ve günün son ayağında iki numaralı Canan Hanım Emre Akkılıç arkadaşlar apranti kilo indiriminde bizim bankolarımız. Arkadaşlar bakın her zaman söylüyorum. Kendinize ait özel tekiniz varsa atın. Kendi tekiniz üzerinden oyun kurmaya, şablon kurmaya bakın. Yürümeye bakın. Çünkü sizin kendi tekiniz benim size önerdiğim tekten daha dirayetli, daha dinç ve daha başarılı bir yarış koşabilir. O yüzden benim teklerime bağlı kalmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ha, teklerim e, makul geldi, mantıklı geldi. E, İstediğiniz e, ayağa at yazabilirsiniz. Şablonunuzu genişletebilirsiniz. Şimdi çok fazla da şablonu genişletmeyin. E, cebinizi delmeyin. E, çok e, imkanlarınızı zora sokmanın bir gereği yok. Altılı her zaman var. Adana yarışı oynuyoruz. E, herhangi bir ayaktan çok çapraz bir safkan getirebilirler. yirmi lira otuz lira bandında bizi mahvedebilir arkadaşlar. O yüzden e, ölçülü oynayalım. Cebimize göre oynayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Günün üçüncü ayağında altı numaralı Seriday dedim Ayhan Kurşun'la arkadaşlar. Ankara'da ikide iki yaptı. Şartlı bir ve normal e, şartlı yarış kazanarak geldi. bir on sekizlik bin üç yüz çim performansı var. Adana'ya taşındı. Bu grup içerisinde geçtiği safkanlar var. Ayhan Kurşun safkanını tanıyor. Son yarışında kendisini getirdi. Ee, Adana'da da arkadaşlar özellikle Ankara e, son Ankara galobunda dört yüzünü yirmi dördü ile geldi. bin galopları çok mükemmel. sekiz yüz galopları, altı yüz galopları gerçekten Ankara'da dereceli galopları çok rahat yapıyor. Ben iki yarışında çıkardığı birincilikle Adana'da üçte üç yapacağına inanıyorum arkadaşlar Seriday'ın. Bir Victoria Galop kızı, annesi de e, Steel Cat, gerçekten mükemmel karakterli bir safkandı. Steel Cat arkadaşlar dişi olmasına rağmen kaçak bir safkandı. Ben arkadaşlar Seriday'ın net bir yarış yapacağını e, düşünüyorum. Ayhan Kurşun'la sizlere e, bu altılımın genel program çerçevesinde e, net banko olarak öneriyorum arkadaşlar. E, günün üçüncü ayında altı numaralı Seriday'ı. Şimdi günün son ayağında Canan Hanım dedim. iki numaralı banko olarak önerdim. ikinci banko. Arkadaşlar şablonumuz yirmi lira. Canan Hanım'ı şab-, e, banko olarak önermemin sebebi şu. İstanbul'da son katıldığı yarış bin beş yüz metre kum handikap on yedi yarış. Yani çok sert grupta koştu arkadaşlar. O grupta geçemeyeceği safkanlar vardı. Bir yedincilik yaptı. Bence yerinde geldi. Ama İstanbul'da handikap on yedi koşmak başlı başına bir başarı. Çünkü rakipleriniz çok güçlü erkek ve siz de onlara bin beş yüzde reaksiyon göstermeye çalışıyorsunuz. Bu kolay bir iş değil. Adana şartlarına geldiğiniz zaman, Adana pistine geldiğiniz zaman bu rakipleriniz İstanbul'da koşacağınız rakipler değil. Dolayısıyla şartlı yarış koşuyorsunuz. Bu yarışta arkadaşlar aslında yazdıracağımız çok safkan var. Yani elimiz kaleme, kalemle kağıdın üstüne gitse, kuponun üstüne gitse işaretleyeceğimiz en az beş safkan var arkadaşlar. Ben şablonu yirmi liraya yaptım. Küçük oynayanlar iki numaralı Canan Hanım'ı tek atıp ikinci bir tek olarak atıp şablonunu oynayabilir. Ben bu, bu şekilde oynayacağım. yirmi lira bandında oynayacağım. Ama genişletmek isteyenler son ayağa bakın arkadaşlar. Yazılacak atlar var. Sizler yazıp şablonu genişletebilirsiniz imkanınız ölçüsünde. Ama imkanı olmayanlar arkadaşlar son ayakta iki numaralı Canan Hanım'ı yazsınlar. Önde e, numara alıp, al, alabilen bir safkan. E, bu yarışta kaçacak olan bir safkan var. İnci tanesi arkadaşlar. Net numara alacak İnci tanesi. Son Ankara yarışında aynısını yapmıştı çünkü. E, Canan Hanım İnci tanesinin arkasına yatabilir arkadaşlar. Düzlükte ekarte edip e, düzlük sprinti atabilir arkadaşlar. E, Canan Hanım, iki numaralı Canan Hanım. O yüzden e, ben e, şöyle düşünüyorum. İnci tanesi numara alacak.
Canan Hanım da İnci Tanesi'nin hemen arkasında konumlanacak diye düşünüyorum arkadaşlar. E, artık gerisi Emre e, Akkılıç'ın e, yeteneğine kalmış arkadaşlar. Biz Emre Akkılıç'a bir şekilde güveneceğiz. Safkan'a güveniyorum, bir Aprov kızı. Özellikle bakın tekrar ediyorum. Son katıldığı handikap on yedide İstanbul'da bin beş yüz kumdaki rakipleri çok güçlüydü arkadaşlar. Bu rakipler şartlı dört yarışta dişine tırnağına göre. Ayrıca elli sekiz kilo bandında koşuyor. Sebebi de şu. Bu şartlı yarışta apranti kilo indirimine gidilmiş. Eğer aprantisi değil de jokey'i binseydi net iki kilo daha alırdı arkadaşlar. Yani altmış kiloyla koşardı. Ama Emre Akkılıç yetenekli bir kardeşimiz. Apranti kilo indirimine gidilmiş. elli sekiz kiloyla bu şartlı dört yarışı koşacak. Rakipler oldukça makul, oldukça da müsait rakipler. Ben arkadaşlar handikap puanı en yüksek safkanlardan iki numaralı Canan Hanım'ı sizlere ikinci bank olarak o yüzden önerdim arkadaşlar. Dediğim gibi bakın, eğer burada Canan Hanım'a güvenmezseniz, yani genişletmek isteyenler son ayakta arkadaşlar yazılacak dört tane beş tane safkan var. Onlar da zaten e, genel e, A G F sıralamasının ilk beş safkanı. Yazarsınız, kuponunuzu genişletirsiniz. Bunun dışında imkanı olmayanlar da arkadaşlar iki numaralı Canan Hanım'ı tek atıp yirmi liralık bu şablonu oynayabilirler ki ben böyle oynayacağım arkadaşlar. İki tekli oynayacağım. Ee, fazla videoyu uzatmayalım. Bizim Ank- e, özür dilerim Adana'da e, ikinci altılıda şablonumuz bu. Düşüncelerimiz bu. Herkese yarınki yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.